Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte bir C R M sistemi hakkında konuşacağız. Bu C R M sisteminin adı Bitrix yirmi dört. Bitrix yirmi dört bir C R M uygulaması olmasının yanında birçok daha özellikler sunuyor. Bu özelliklere yakından bakacağız ve detaylarına da ineceğiz. Şimdi öncelikle C R M sistemi nedir? Bilmeyenler için bundan bahsedelim. C R M sistemleri bir şirketin yönetimi açısından çok önemli bir elemandır. Müşteri ilişkilerinizi yönetmenize yardımcı olur. Müşteri ilişkilerinizi nasıl yönetebilirsiniz? Bir müşterinin geçmişte neler aldığı, size nasıl ödemeler yaptığı veya bununla alakalı deneyimleri nasıldı, bilgileri nerede tutuluyor vesaire, bunların hepsi C R M sisteminde var olan şeyler. Bir kurumsal hafızaya sahip olmuş oluyorsunuz. Bu da uzun vadede gerçekten önemli bir etken oluyor satışlarınızı artırmanız ve potansiyelinizi kullanmanız açısından. Şimdi bir sistemden bahsettik ve bu sistem benim işletmem için uygun mudur, değil midir? Şimdi benim işletmem küçüktür, büyüktür, nasıl uygun olur diye düşünecek olursanız bunun cevabı çok basit. İstediğiniz ölçekteki bir işletmeye bu uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Mevcutta bulunan veya potansiyel taşıyan müşteri ilişkilerinizi yönetmeniz için mükemmel bir uygulama diyebiliriz. Çünkü müşterilerinizin yapısını bildiğiniz zaman, müşteri kitlenizi tanıdığınız zaman onlara göre ürünlerinizi farklılaştırabilirsiniz veya kampanyalarınızı düzenleyebilirsiniz. Örneğin sizin müşterileriniz büyük çoğunlukta çocuğu olan kişilerden oluşuyorsa okul dönemlerinde kampanyalar yapabilirsiniz veya öğrencilerden oluşuyorsa farklı dönemlerdeki öğrencilerin ihtiyaçlarına yönelik kampanyalarda düzenleyebilirsiniz. Bu yönüyle gerçekten stratejik bir değer taşıyor. Müşterilerinizi tanıdığınız zaman şunu diyebilirsiniz. Ya benim sayfama giren kişiler şunu satın alıyorlar. Bu tarzdaki bir şeyi satın almıyorlar veya bu fiyat aralığında olduğu zaman ürünlerim satmıyor gibi değerlendirmeler yapabilirsiniz. Bu değerlendirmelerin sonucunda gerçekten kar oranınızı artırabilirsiniz. Müşteri sizinle iletişime geçtiği zaman müşterinizin geçmişini görebildiğiniz için geçmişte sizinle nasıl bir ilişki kurduğu, neler satın aldığı veya ne yorum yaptığı gibi etkenleri de göz önünde bulundurarak müşterinizle bir iletişim kurabiliyorsunuz. Yani memnuniyet sürecinde yönetmek açısından çok değerli bir uygulama olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü memnun kalmaları durumunda başkalarına da tavsiye edecekler ve günün sonunda çok daha fazla müşteri kitlesine ulaşmış olacaksınız. Bir C R M uygulamasını kullanmanız size çok daha fazla müşteri kazandırabilir. Çünkü memnuniyet arttığı için insanlar arasındaki popülerliğiniz de artacaktır. Birisi müşteri ilişkilerinden memnun kaldığı için veya kampanyalardan memnun kaldığı için başka birisine tavsiyede bulunacaktır sizin işletmenizi. İş takibini de bu yönüyle otomatikleştirebilirsiniz. Yani aslında en avantajlı yönlerinden bir tanesi de bu. Hadi gelin şimdi de Bitrix yirmi dördün diğer avantajlarından biraz bahsedelim. En başta söylememiz gereken şey ücretsiz bir şekilde deneyebilir ve kullanabilirsiniz. Fakat süreç içerisinde ihtiyacınız olan diğer bir hizmet olursa veya hizmet paketlerine ihtiyacınız olursa bunları da deneyimlemek için satın alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Çevrim içi satışınızı ve pazarlamanızı tamamıyla uçtan uca bir şekilde yapabiliyorsunuz. Faturalandırmanıza kadar her şeyi yapabiliyorsunuz bu platform üzerinden.
Bir e-ticaret sitesini kurmak için şablonlar kullanabilirsiniz ve daha bir sürü özelliği bulunuyor. Onlara da ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Artık günümüzde olmazsa olmazlardan bir tanesi de yapay zeka. Günlük hayatta birçok yerde kullanıyoruz. Merak ettiğimiz bir konu hakkında veya işimizle alakalı bize destek olması için birçok alanda kullanıyoruz. Bitrix yirmi dört tarafında da yapay zeka desteğini görüyoruz. Yapay zeka desteğini birçok alanda görüp kullanmanız mümkün oluyor. Co-Pilot desteği de ayrıca mevcut. Şimdi tek bir uygulamanın bu kadar çok şey sunuyor olması ne gibi avantajlar sağlıyor? Takvim için ayrı, yazışmalar için, toplantıları ayarlamak için farklı farklı uygulamalar kullandığınız zaman birçok uygulamayı aynı anda kullanmaya çalışıyorsunuz ve böylece karışıklıklar çıkabiliyor. Hepsinin verimliliği aynı şekilde olmayabiliyor. Tek bir uygulama altında bu kadar fazla şeyin sunulması da bizlere senkronize bir şekilde, daha profesyonel bir şekilde çalışma imkanı sunuyor. Şimdi insan kaynakları da kullanabiliyor bu uygulamayı. İnsan kaynaklarının kullanabilmesi ne demek? Tek bir uygulamadan bahsettik ve tek bir uygulamanın bu kadar çok kapsamlı olabilmesinden bahsettik. İnsan kaynakları da bu kapsama eklendiği zaman çalışanların iş takibini, devamlılığını, izin süresini ve iş sürecini takip edebiliyorsunuz. Böylece iş performansınızı artırma adına analizler yapabiliyorsunuz. Ekibinizin iş yükünü buradan yönetebiliyorsunuz. Bu da ne oluyor? Üretkenliğinizi artırıyor aslında. Aynı iş gücüyle çok daha verimli bir şekilde çalışıp insanlara hizmeti daha iyi bir şekilde sunabiliyorsunuz. İşbirliği yapmayı kolaylaştırmasıyla ekip içi senkronize bir çalışma gerektiğinde bunu da çok kolay bir şekilde sağlayabiliyor. Piyasada bilinen esnek yönetim araçlarını sunuyor. Bu araçlar neler? Kanban, Gantt, Scrum gibi yapıları da destekliyor. Şimdi web site kurmaktan bahsetmiştik. Web sitesi ve mağaza kurmak artık günümüzde çok daha basit hale geldi. Fakat yine bahsettiğimiz gibi büyük bir altyapının bunu sunması işlerinizin çok daha senkron bir şekilde ilerlemesini ve verimliliğinizin artmasını sağlayacaktır. Şablonlar ve hazır tasarımlarla birlikte kendi web sitenizi kurabilirsiniz. Artık web siteleri birer kartvizit gibi oldular. İnsanlar bir markayı duyduğu zaman, bir firmayı duyduğu zaman gidiyorlar web sitesine bakıyorlar. Instagram sayfasına bakıyorlar. Ve web sitesi burada gerçekten büyük bir etken. Çünkü oraya ürünlerinizi koyduğunuz zaman verdiğiniz reklamdan direkt olarak kendi sitenize akış sağlayabiliyorsunuz ve web sitesi trafiğinizi de Google'ın analitikleriyle analiz edebiliyorsunuz, raporlayabiliyorsunuz. C R M ile entegre bir şekilde verilerinizi bu siteler üzerinden toparlayabiliyorsunuz. Bir işbirliği yapısından söz etmiştik. Bu yapının uçtan uca bir şekilde, yani en uzaktaki olandan ofis içerisindeki iletişime kadar her yönüyle desteklemesi gerekiyor. Büyük bir şirket olduğunuzu düşünün. Artık biliyorsunuz hibrit çalışma büyük bir standart haline geldi ve bu standardı da şirketinizde sağlayabilmeniz için video konferans, sohbet, dosya paylaşımı gibi birçok araca ihtiyacınız oluyor. Bu hibrit çalışma metodunu destekleyebilmek için. Ayrıca otomasyonlar da bulunuyor. Bu da tekrarlayan işleri otomatikleştirmenize ve devamında iş gücünden tasarruf etmenize sağlıyor. Biraz da Copilot'tan bahsedelim. Copilot yapay zeka destekli bir asistan. Bu asistan üzerinden birçok işi de halledebiliyorsunuz. Bir konuyla alakalı detaylı bir bilgi almasını istiyorsunuz veya bir rapor hazırlamasını istiyorsunuz. Bunları gerekli verileri verdiğiniz zaman ve komutları verdiğiniz zaman çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. İşlerinizde büyük bir kolaylık sağlıyor. Bu uygulamayı ücretsiz bir şekilde de kullanabilirsiniz kurumunuzun ihtiyaçları doğrultusunda. Fakat derseniz ki ya benim şuna da ihtiyacım var, buna da ihtiyacım var. Farklı paket seçenekleri de bulunuyor. Farklı paket seçeneklerinin olması da güzel bir esneklik sağlıyor. Diğer türlü tek fiyatla, yani sizi Belli bir alanda daraltmıyor. İşletmenizin ihtiyaçları neyse ona göre seçimler yapıp o seçimler doğrultusunda ücretlendirme ile karşılaşıyorsunuz. İş süreçlerinizi gerçekten kolay hale getiriyor ve kullanışlı yapısıyla kurumsal bir yapıyı daha sürdürülebilir bir şekilde idare etmenizi sağlıyor. Ve kurum içerisindeki çalışanlarla ve bir kurumsal hafıza oluşturuyor. Yani kurumsal hafıza gerçekten çok önemli. Birisi işten çıkıp başka birisi geldiği zaman kurumsal yapınız, kurumsal hafızanız olmazsa işlerinizde aksama olabilir. Fakat kurumsal hafızanız, kurumsal bir yapınız oturmuşsa yeni gelen takım arkadaşınız çok daha iyi adapte olabilir ve çok daha verimli bir şekilde işinin başına geçebilir. Yani her yönüyle işlerinizde kolaylık sağlayacak bir yapıdan bahsediyoruz. Bu kolaylığın yanında da verimliliği de dünya çapında on beş milyon şirket bu sistemi kullanıyor. Bitrix yirmi dört ile şirketini çok daha verimli hale getiriyor ve Türkçenin de arasında bulunduğu on sekiz dili de destekliyor. Evet, siz bu hizmet hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.